Şimdi şu şekilde yaptım ve birleştirdim. Aile. Evet. Çevirmek yok. Aile. Parmaklarımı büktüm. Anne. Aile. Anne. Baş parmağımı çeneme koydum. Baba. Baba. Peki ben baba işaretini götürdüm.
Abi.
Abi. Aha. İkiyi birleştirdim. Çeneme koydum. Bu dişi kavramlar için kullanacağım bunu. Kadın, kız, hanım. Evet. Peki ben bu işareti yukarı götürdüm.
Abla.
Abla.
Kardeş.
Kardeş. Mesela kız, kardeş, erkek, kardeş şeklinde yapabilirim. İkiyi açtım. Şu şekilde işaret parmaklarından koydum.
Teyze.
Teyze. Salla. Hala. Hala. Aha. Hala. Bu kardeşti. Bunları ayırdın. Şu şekilde yapıyorsun.
Tartışma, münakaşa.
Tartışma, tartışmak, bağlacı bu şekildeydi. Ben ve kardeşim tartıştık şeklinde yapabilirim bunu. Vardı. Bir tanesi şu şekilde dönecek. Bebek, bir de kucağında sallıyor gibi. Bebek. Aha. Bebek. Mesela bebek çok ağladı dediğimde bebek çok ağladı. Ağlamak. Ağlamamak dersem olumsuzu. Ağlamamak. Evet. Çapraza koydum. Şu şekilde böyle, evet, yay gibi çizdi. Damat ve aday. Ama burada aday tabii genel anlamda olan bir aday. Bir tek damat adayından bahsetmeyeceğiz. Şu. Damat ve aday demek. Evet. Özlemek, özlem. Fiil olarak unutmak. Unutmak. Mesela ben senin adını unuttum. Ben senin adını unuttum şeklinde. Çocuk oyun oynamak, silkele bakalım, istiyor. Evet, şeklinde yaparım bunu. Peki bulmak. Şu şekilde kendine çekiyorsun işaret parmağını, tamam mı? Sıyırıp alıyormuş gibi. Bulmak. At bakalım. Önce, sonra. Aha. Önce, sonra. 2 saat önce dedim. 2 saat önce.